Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû qû enfusekum ve ehlikum nâra. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerimize nihayetsiz hamdü senalar olsun ki bizleri bu mübarek Muharrem Şerif ayının bir akşamında daha kendisinden bahsetmek, kendisini gündeme almak, dininden bahsetmek, Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bahsetmek üzere bizlere iman verdi, imkan verdi ve KİTLE TV, YouTube'dan KİTLE TV kanalı, Facebook'tan Gerger Postası vasıtasıyla huzurlarınıza geldik. Cenab-ı Hak içinde bulunduğumuz nimetlerin şükrünü edaya bizleri muvaffak eylesin. Bu anlamda bu hizmetlerin sizlere ulaşmasına vesile olan Kitle TV'nin ve Gerger Postası Facebook'taki kanallarına, sayfalarına abone olarak bu hizmetlerin daha fazlasına insanlara ulaşmasına da katkı sağlamış da olabilirsiniz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu içerisinde bulunduğumuz Muharrem Şerif ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Mübarek Aşura gününde malumlarınız birçok peygamberler aleyhimussalatu vesselam efendilerimizin imtihanlardan, musibetlerden kurtulduğu, feraha çıktığı bir gün. Allah-u Teala o günün ve o peygamberler hürmetine içinde bulunduğumuz maddi manevi sıkıntılarımızı hallu asan eylesin. Cenab-ı Hak yüzümüzü Gazze'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın birçok bölgesinde güldürsün. Allah-u Teala alemi İslam'a ittifak ve ittihat nasip eylesin. Alemi İslam'a hayırlı sahipler göndersin de bizleri de bu ezik zillet duruma düşmekten muhafaza eylesin. Amin. İçerisinde bulunduğumuz miladi ay olarak Temmuz ayı ve Ağustos ayı çocuklarımızın Türkiye'de eğitim gören, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullara giden çocuklarımızın, evlatlarımızın, kardeşlerimizin tatil yaptığı, yani okuldan ayrı kaldığı, uzak kaldığı bir dönemdeyiz. Bu dönemde de Türkiye'de Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığı, camilerimiz, Kur'an kurslarımız ve daha birçok sivil toplum kuruluşları çocuklarımızı sahipsiz bırakmamak, sokağa terk etmemek ve edepten, ahlaktan, hayadan, takvadan, imandan, Kur'an'dan, Allah'tan haberleri olsun diye Yoğun bir tempo içerisinde çocuklarımızı camilere, Kur'an kurslarına, medreselere davet ediyoruz ki aman ne olur bu çocuklara bir şeyler öğretmeye çalışalım, gayret edelim ve bu şekilde de bu arada kaldıkları boş diye görünen zamanı boş olarak çocuklar geçirmesin, dolu dolu geçirelim. Bir değer katalım. Üzerine bir katma değeri olsun. Çocuk ben Müslümanım dediği zaman o Müslümanlığı ifade edecek, hayatında yansıtacak bir hareketi olsun veya bir bilgisi olsun, Allah'tan haberi olsun, Resulullah'tan haberi olsun diye bir mücadele içerisinde giriyoruz. Allah-u Teala bu yarışmamızı, bu gayretimizi, bu koşturmamızı çok hayırlara vesile eylesin. Gerçekten yazın geldiği zaman da böyle camilerimiz cıvıl cıvıl oluyor. Çocuklar bazen yaramazlık yapıyor. İnanın çocukları o kadar özlüyoruz ki yaz kursunda çocukların yaptığı bazı yaramazlıkları sevinçten böyle mesela cam kırıyor, camı temizlerken sevinerek cam temizliyoruz. Ya niye cam, insan üzülmesi lazım. İyi de demek ki bir yerde bir iş varsa hareket var ki iş oluyor. O yüzden kıymetli kardeşlerimiz böyle hocalarımızın heyecanlı olduğu bir döneme girdik bu anlamda. Kardeşlerimizle, çocuklarımızla camiye gelerek farklı bir arkadaş ortamı, yeni bir ders ortamı buluyorlar. Ve burada da bazı sosyal faaliyetler, kültürel faaliyetlerle de çocuklara camiyi tanıtmaya, İslam'ı tanıtmaya, İslam'ı sevdirmeye gayret etmeye çalışıyoruz. Ne kadar muvaffak oluruz bilemiyoruz. Yani çünkü İslam malumunuz olduğu üzere 23 senede tamamlanmış bir din. Kur'an-ı Azimuşşan 23 senede tamamlanmış. 23 senede tamamlanmış bir dini 6 haftalık yaz kursunda 1 saatlik temel dini bilgiler dersinde öğretmemizi kimse beklemiyordur zaten. Öyle bir beklenti içerisinde olunmaz. Bizim de zaten öyle bir iddiamız olamaz. Yani 6 haftalık yaz kursu eğitiminde günde 1 saat dini bilgiler yaparak çocuklarımıza İslam'ı öğreteceğiz. Yok yani böyle bir şey söylesek yalan olur, yapamayız. Peki ne yapıyoruz biz? 2 hafta önceki hutbede de vardı. Yaz Kur'an kurslarında biz çocuklarımıza ancak Kur'an'ı haberdar ederiz. Yani evladım bak iman ettiğimiz Kur'an var ya, işte bu Kur'an o Kur'an. Hani biz bir Allah'a iman ediyoruz ya, o Allah'ın şöyle şöyle birkaç sıfatı var diye çocuklarımıza anca böyle tattırabiliyoruz. Az bir şey ağzına bal sürüyoruz derin ya, budur. Yoksa yaz Kur'an kurslarına çocuklara gelsinler imanı, İslam'ı öğretelim, ondan sonra 10 numara Müslüman olsunlar diye böyle bir iddiamız maalesef yok. Yapamayız yani. Çünkü süre kısıtlı. Öyleyse kardeşlerim, kıymetli büyüklerimiz, annelerimiz, babalarımız, aile büyüklerimiz, çocuklarımıza yaz kursuna, camiye göndermemiz lazım mı? Lazım tabii ki. Neden? Çünkü yaz kursu aileden alınan din tohumunun yeşermeye başladığı yerdir. Tekrar söylüyorum. Yaz Kur'an kurslarımız aileden alınan din tohumunun yeşermeye, filizlenmeye başladığı bir yerdir.
Ne demek istiyoruz? Din önce aileden başlar. Yani anne baba önce çocuğa din eğitimini verir. Anne baba ilk medresedir. Ev ilk medrese, anne baba ilk muallimdir, ilk hoca efendidir, ilk hoca hanımdır. Çocuğa besmeleyi anne baba öğretmeli, sağ elle yemeği anne baba öğretmeli. Efendim tesettürü neresi açık neresi kapalı olması gerektiğini anne baba öğretmeli. Eve nasıl girmeli, oda kapalıyken içeri girilir mi, girmez mi? Bunları aile, anne evde öğretecek, baba evde öğretecek değil mi? Daha sonra yaşı cami yaşına, yani şöyle 6-7 yaşına geldiği zaman camide yaz Kur'an kursuna geldiğinde de bu edep ve adab üzerine ufaktan ufaktan da biraz daha da dini bilgiler, bir iki sure ezberi, bir iki ayet hadis, ondan sonra temel dini bilgiler, temel dini, temel en nokta yani az, bunları vermeye gayret edeceğiz. Bu olmazsa ne olur? Bu olmazsa yani çocuklarımıza evde anne işini yapmazsa, yani çocuğun karnını doyurur, ondan sonra kıyafetini temizler, ütüsünü yapar, yatağını yapar, o tamam ben analık görevimi yaptım der de ahiret tarafıyla hiç ilgilenmezse, baba da ya kardeşim ben çalışıyorum, eve ekmeği getiriyorum, parayı getiriyorum, benim babalık görevim budur, ben daha ne yaparım der de çocuğun ahlakıyla, edebiyle hiç ilgilenmezse o zaman bu çocuk manevi olarak doymaz. Manevi olarak doymayınca içinde maddi olarak doyan beden, yani gıdayla, yemekle, suyla doyan beden, bir de ruh var. Bu ruhu eğer biz maneviyatla, yani imanla, takvayla, hayayla, edeple, Kur'an'la, sünnetle, zikirle, tefekkürle eğer doldurmaya gayret etmezsek, bu tarafı hiç açmazsak o içerideki çocuğun maneviyat boşluğunu bu sefer şeytan ve şeytanın gönüllü neferleri, bazen görünen neferleri, bazen de görünmeyen neferleri, bazen insan kılığına girmiş insanlar, şeytanlar, bazen de sosyal medyada şeytanın vazifesini yapan şeytan gibiler o maneviyat boşluğunu çocukta doldurmaya çalışır ve gayret eder. İnsan eğer maddi olarak ruhunu, bedenini doyurduğu gibi manevi olarak da ruhunu doyurmazsa belli bir yerden sonra maddiyat artık ona yetmiyor. Bakıyorsunuz intihar haberleri biraz dikkatimi çeker. Çocuklar, gençler, büyüklere bakıyorsunuz. Kimisi tabii ekonomik sıkıntılardan intihar ediyor, kimisi manevi bunalımlara giriyor vesaire. Ama bunlar içerisinde benim en çok dikkatimi çeken durumu iyi. Özellikle genç intiharlarda bu çok olur. Maddi durumu iyi. İstediği ayakkabıyı alıyor, istediği kıyafeti giyiyor, istediği zaman izin yapıyor. Arabası var, arabası yoksa arabası varmış gibi parası var vesaire vesaire. Maddi anlamda bir eksikliği olmamasına rağmen bir yerden sonra genç intihar ediyor. Neden? Çünkü içindeki ruhu maneviyatla, ibadetle doldurmayınca o maneviyat boşluğunu masiyetle doldurmaya çalışmış. Yani günahla doldurmaya çalışmış. Günah da neye benzer? Bir insan Harama daldığında haramın tadını, zevkini, lezzetini Allah muhafaza aldığı zaman bala konmuş sineğe benzer. Ne demek? Bir kase bal düşünün. O balın içerisine bir sinek gelse konsa veya bir arı gelip konsa. Konar konmaz ya bu balmış ben buradan hemen uçmam lazım deyip uçarsa kendini kurtarır. Ama bedava bal bulduk ya buradan karnımızı doyuralım der de o balın üzerinde biraz daha birkaç saniyede durursa ayakları iyice o balın içerisine girer, yerleşir. Ondan sonra karnı doyunca ya ben doydum artık gideyim demek için kanat çırpmaya başladığında kanat çırptıkça balın içerisinde batar, batar, batar ta ki ölene kadar. Bir daha oradan çıkamaz. Haramlar da böyledir kıymetli kardeşlerim. Eğer biz kendimizi ve çocuklarımızı ruhunu maneviyatla, ibadetle, takvayla, Allah şuuruyla, Allah sevgisiyle, peygamber sevgisiyle, peygamber şuuruyla, Müslüman şuuruyla doldurmazsak içimizdeki o maneviyat eksikliğini, maneviyata ait olan yeri bu sefer masiyetler onun yerini doldurmaya çalışır. Gezer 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 adam hala doymaz. Harcar harcar doymaz. Alır alır doymaz. Dolapta elbise koyacak yer kalmaz. Der ki elbisem yok. Harcar harcar artık kredi kartı çıkartır, limit biter. Bir tane daha çıkartır, limit biter. Daha hala doymaz. Neden? Çünkü ruh aç. Manevi aç. Bizde göz açlığı derler. Göz açlığı ne demek? Karnı tok adamın ama hala yemek istiyor. Neden? Gözü doymamış yani. İşte bundan dolayı kıymetli kardeşlerimiz, biz çocuklarımızın karnını doyurmasına dikkat ettiğimiz gibi, kıyafetinin temizliğine dikkat ettiğimiz gibi, aman açıkta kalmasın, üşütmesin, hasta olmasın diye hareketlere dikkat ettiğimiz gibi, aman kötü arkadaşlar edinmesin de gider bizi kumarda, işte içkide vesaire yerlerde paramızı harcamasın, malımıza sahip çıkalım diye o şekillerde çocuklarımızı düşündüğümüz gibi manevi anlamda da çocuklarımızı düşünmeliyiz. Aman ben evladımı dinsiz, ahlaksız, hayasız, edepsiz, Kur'an'dan uzak bırakmamalıyım. Eğer böyle bırakırsam yarın bir dilsiz, bir arsız, bir hayasız, bir namussuz çocuğuma musallat olur da çocuğumun o maneviyat eksikliğini doldurursa ben de yanarım, çocuğum da yanar, vatan da yanar korkusuyla, endişesiyle çocuklarımıza böyle etrafında pür dikkat olmalıyız. Etrafında onu koruyucu bir melek gibi sarmalıyız. Çocuğumuza hakkı, doğruyu, hakikati göstermeli ve tavsiye etmeliyiz. Tabii ki en büyük gösterge, en büyük tavsiye hiç şüphesiz örnek olmaktır. Yani oğlum yatsıyı kıldın mı? Kılmadım. Geç kıl namazını deyip de kendimiz kılmıyorsak, O çocuğa kıl dediğimiz namaz çocuk için bazı kere yük gibi olur. Bazı kere de ceza gibi olur. Oğlum kalk, hoca çağırıyor, yaz kursuna git, git Kur'an öğren. Neden öğreneceğim diye çocuk tabi babasına sorarsa bilmem ne cevap verir de sormazsa bile çocuğun aklına gelir. Ben şimdi Kur'an öğreneceğim. İyi de bizim evde ben 10 yaşına geldim, 15 yaşına geldim. Babamın elinde bir kere Kur'an görmedim. Allah muhafaza. Bir çocuk düşünün 10, 15, 20 yaşına gelmiş, babasının elinde bir kere Kur'an görmemiş. Allah muhafaza. 10-15 yaşına gelmiş bir çocuk annesinin elinde bir kere Kur'an görmemiş. Bu çocuğa hangi şuurla, hangi bilinçle evladım, yavrum sen Kur'an'a iman eden bir Müslümansın, şu Kur'an'ı Allah'ın öğrettiği şekilde orijinal haliyle okumasını öğren yavrum. Hangi şuurla bunu söyleyeceğiz ve çocuk bunu nasıl kabul edecek? En büyük çocuğa öğretmenlik örnek olmaktır. Çocuğun yalan konuşmasını istemiyorsak yalan konuşmayacağız. Küfür etmesini istemiyorsak küfür etmeyeceğiz. Birisinin arkasından gıybet dedikodu yapmasını istemiyorsak biz evde karı koca veya aile büyükleri bir araya geldiğimizde milletin gıybetin dedikodunu yapmayacağız ki çocuklar bize bakarak örnek alsınlar. Yoksa bizim yaptığımızı çocuklara yapma demek çok da faydalı olmadığını ilim adamları, bilim adamları söylüyor. Sizler de zaten bu işlerin çoktan farkındasınız. Kıymetli kardeşlerimiz, okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ne demek ey iman edenler? Yani Allah'ı kendisine Rab, ilah, yaratıcı olarak kabul edenler. Yani ben öyle bir Allah'a inanıyorum, kabul ediyorum ki o ne derse doğrudur. Beni yaratan, yaşatan, rızık veren Allah'tır. Öyleyse o Allah beni konumlandırmıştır. Allah'ın bana gösterdiği çizgi ve istikamet üzere olmayı kabul ediyorum diyene iman eden denir. Aynı şekilde de Allah'a iman eden kişi Kur'an'a da iman etmiş olmalıdır ki ey iman edenler hitabına mazhar olsun, muhatap olsun. Ey iman edenler, yani Allah'ı kendisine ilah olarak kabul eden, Kur'an'ı da kendisine hayat rehberi olarak kabul edenler. Aynı şekilde de ey iman edenler, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı Allah'ın elçisi, peygamberi, Kur'an'ın hayata nasıl tatbik edileceğini gösteren bir muallim olarak kabul edenler demektir. Bütün bu manalar bu ey iman edenler lafzının içerisine giriyor. Allah'ı ilah, Kur'an'ı anayasa, Hz. Muhammed'i tek önder ve lider ve rehber olarak kabul edenler. Ku enfusekum ve ehlikum nara. Kendinizi ve ehlinizi, yani ailenizi, çoluk çocuğunuzu Cehennem ateşinden koruyunuz. Kişi evvela kendini cehennem ateşinden koruyacak. Ondan sonra ehlini, çoluk çocuğunu cehennem ateşinden korumak için vesileler arayacak. Gayret edecek. Ne yapabilirim de şu ortamda, şu toplumda, şu sosyal medyanın bu kadar kontrolsüz olduğu bir ortamda evladımı haramdan nasıl koruyabilirim? Gözümü haramdan nasıl koruyabilirim? Çocuklarımı şu ortamda kumardan, efendim içkiden ve zinadan, zinanın her türlüsünden nasıl kurtarabilirim diye dertlenmek lazım. Allah bizden bunu istiyor. Ama önce kendimizi kurtarmanın yollarını aramalıyız. Bu neye benzer kıymetli kardeşlerimiz? Bir yangın içerisine düşsek, bir sel felaketi içerisine düşsek, ne diyor bize bu işin ehli olanlar? Önce kendini kurtar, yani kendini sağlam al, ondan sonra insanları o felaketten kurtarmaya çalış. Çünkü kendini sağlama almadan bir başkasını kurtarmaya gittiğin zaman ikiniz beraber ölürsünüz. Beraber boğulursunuz, beraber yanarsınız. Bundan dolayı ku enfusekum, ey iman edenler kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Yani iman ettiğinizi iddia ettiğiniz şu İslam'ı önce kendi hayatınıza tatbik etmeye çalışın. İspat olsun yani. Müslümanın ispatı ameldir. Önce şu iman ettiğiniz İslam'ı bir ispat edin, iman ettiğinizi gösterin. Ondan sonra sizin göstermenizle beraber zaten ehlinizi, çoluk çocuğunuzu da cehennem ateşinden korumuş olursunuz. Bu ayet-i kerime nazil olduğu zaman Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'a sormuş: Ya Resulallah, biz kendimizi cehennem ateşinden koruruz ama çoluk çocuğumuzu nasıl koruyacağız? Allah ondan razı olsun. Sahabeler anlasalar da anlamasalar da daha iyi anlamak için her şeyi en ince detayına kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ömer'e buyurdu ki, kendin Allah'ın emirlerine riayet edersin, Allah'ın haramlarından kaçarsın, çocuklarını da Allah'ın farzlarını emredersin, haramlarını onlara yasaklarsın. Bu şekilde hem kendini hem de çocuklarını cehennem ateşinden korumuş olursun buyurdu. O yüzden muhterem kardeşlerimiz, biz evvela kendimizi cehenneme karşı kurtarmak için Allah'ın ve Resulullah'ın buyruklarını, ayetleri, hadis-i şerifleri kendi hayatımıza tatbik etmeliyiz. Ondan sonra da çocuklarımızın kurtuluşu, neslimizin kıyamete kadar kurtuluşu için de hep beraber çalışmalıyız, gayret etmeliyiz. Yani çocuklarımız büyüdüğü zaman okusunlar, bir yerlere gelsinler, bir makama gelsinler, güzel bir maaşları olsun, <coughs> güzel bir işleri olsun.
güzel geçimleri olsun vesaire, dünyalık hayatlarını düşünüp de çocuklarımızın sadece dünyevi ilimleri için çalışır da ahiret ilimlerini onlara vermezsek o zaman ne olur? İşte hayatı beraber yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeyiz. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz, haberleri de görüyorsunuzdur. Eğer kalbinde Allah korkusu olmazsa çocuk okur, doktor olur, milletin çocuklarının organlarını satar. Evladınız okur, komutan olur, vatanı kurtaracak zannedersiniz. Ama öyle olur ki hurafelerle, bidatlarla, uydurmalarla dolu insanların etrafına kümelenirler. Ondan sonra 15 Temmuz'da olduğu gibi milletin, devletin, vatanın başına bomba yağdırırlar. Evladınız okur, üniversite okur, eli kalem tutar, bir şeyler çizmeye başlar. Zannedersiniz ki çocuk vatana, millete, ümmete, insanlığa faydalı şeyler çizecek. Kırılası eli Resulullah'ı karikatür olarak çizmeye kalkar. İşte bundan dolayı kıymetli kardeşlerim, evlatlarımızı, çoluk çocuğumuzu Allah'ın ve Resulullah'ın istediği istikamet üzere yetiştirmek zorundayız. Zorundayız. Yani mecburuz buna. Biz evlenirken, yuva kurarken Allah'a bu şekilde zaten söz veriyoruz. İyi günde kötü günde beraber olacağız demek ne demek yani? Biz sadece kavgayı gürültüyü mü hesap ediyoruz? Hayır. Çoluk çocuk olduğu zaman bu çocuğun bakımı, büyütmesi, yani karnını doyurması, kıyafetini giymesi. Bunu anlıyoruz hep ama aslında bu değil. Mevzu sadece bu değil. Evet, bunlar önemlidir ama mevzu sadece bu değil. Bugün alem-i İslam'ın düşüşü hale bir bakın. Karnı çoğunluğun tok, kıyafeti çoğunluğun var. Ama amel noktasında imansızlık ve amelsizlik çok olduğundan dolayı kıyafetinin güzelliği, karnının tokluğu insanların isyanını maalesef bazı kere de artırıyor. O yüzden kıymetli kardeşlerim, yaz Kur'an kurslarına illa çocuklarımızı gönderelim. Yetmez ama. Ne dedik sohbetin başında? Yaz Kur'an kursları evde atılan tohumun filizlenmesi demektir. Onun büyüyüp fidan olması, meyve vermesi, insanlığa, kainata faydalı olması için çocuklarımızı Kur'an'a adamalıyız. Kur'an'a vakfetmeliyiz bazı evlatlarımızı. En iyilerini seçmeliyiz. En iyilerini. Bazen böyle yeri geldikçe konuşuyoruz. Çocuk 8. sınıfı bitiriyor, bazı çocuklar 4. sınıfı bitiriyor. Velilerle konuşuyoruz. Herkes kendi işini yaptığından dolayı bizim işimiz de nedir? Allah'a adam davet etmek. Davet ediyoruz. Kardeş bak, senin çocuğun 4'ü bitirdi. Gel bu çocuğu Kur'an kursuna yazalım. Hem açık öğretimden okusun efendim, hem de hafız olsun, alim olsun. 8'i bitirdi. Gel bunu medreseye, Kur'an kursuna yazalım. Hem alim olsun, hem hafız olsun, hem açık öğretimden okusun dediğimiz zaman bazı kere maalesef şu cevabı alıyoruz. Hocam işte LGS'ye girdi ya da başka bir sınav, o isimlerini tam söyleyemiyorum. İşte şu sınava girdi.
Eğer oradan iyi bir puan almazsa Kur'an kursuna veririz. Yani kafası basmıyorsa, orada bir iş yapamıyorsa gitsin bari hoca uğrasın. Halbuki bize mühendis lazım, mimar lazım, müteahhit lazım. Efendim aklınıza gelen hangi meslek varsa hepsi lazım ama bize alim de lazım. Bize hoca da lazım, bize müfti de lazım. Bu insanlara, şu insanlara, şu vatana gerçek fetva verecek, hakkı haykıracak, batılın karşısında dimdik duracak, hiçbir iradeden, Allah'ın dışında hiçbir beşeri iradeden korkmayacak, hakkı haykıracak gerçek alimler, gerçek müftiler lazım. Yok demiyorum ha, var da bizden sonraki nesile de lazım yani. O yüzden kıymetli kardeşlerim, hem kendi dünyamızı hem kendi ahiretimizi kurtarmak için çocuklarımızı Kur'an kurslarına, sadece 6 haftalık yaz kursunu demiyorum. Kur'an kurslarını da inşallah yönlendirmeye gayret edelim. İstemez misiniz ki bulunduğunuz ilçede sizin çocuğunuz oranın alimi olsun? Sizin çocuğunuz orada Kur'an'dan sorumlu olsun. Benim bir evladım var ki bu ilçede miras taksim edilecekse İslam'a göre evladıma gelinecek. Bir Allah muhafaza boşanma olursa evladıma gelecek. Bir fetva lazımsa oğluma gelecek. Bir işlem yapılacaksa din adına oğluma sorulacak. Ben oğlumu öyle yetiştirdim diyecek bir kıvama gelmek istemez misiniz? Ahirette herkes Allah'a amellerini sunduğunda ey kulum sen ne yaptın diye Allah bize sorduğunda ya Rabbi ben evladımı senin dinine vakfettim. Aha da böyle bir adam yetiştirdim. Müslümanlara böyle faydalı oldu. Şu kadar talebe yetiştirdi. Bu kadar insana faydalı oldu. İslam'ı, Kur'an'ı bu topraklardan silmeye çalışanlara karşı dimdik durdu ya Rabbi diyecek bir hale gelmeyi kim istemez? Herkes ister. Öyleyse ne yapacağız? Kıymetli kardeşlerim, çocuklarımızın kıyafetinin temizliğine ve güzelliğine dikkat ettiğimiz gibi, karnının tokluğuna dikkat ettiğimiz gibi manevi olarak doyumuna da dikkat etmeliyiz ve çocuklarımızı inşallah Kur'an kurslarına, medreselere, yani hoca olacak, alim olacak şekilde yetiştirecek sahih dini bilgilerin verildiği yerlere araştırarak vermemiz lazım. İnsan çöpünü bile istediği yere atamıyor. Çöp, bir şey tükettiniz, onun çöpünü istediğiniz yere atamıyorsunuz. Çöpün atılacağı yer var. Çöpü bile atılacak yer varsa çocuğunuzu da evladınızı da her önüne gelen yere vermeyin. Vermezsiniz zaten de bunu da yine söylemiş olalım. Yani her kaportası güzel olanın içi de güzel değil. Araştırmak lazım. Bidatlerden, hurafelerden, uydurmalardan, Resulullah'a iftira atılan yerlerden uzak durmalı. Sahih dini bilgiyi, ecdadımızdan bize gelen ehl-i sünnet itikadını ve Hanefi mezhebinin veya Şafii mezhebinin amellerini tatbik eden gerçek alimlerin, hocalarımızın medreselerine, kurslarına çocuklarımızı göndererek Bizden sonraki insanların dünyasının da ahiretinde kurtulmanın sebeplerinden birisi bizim çocuğumuz olsun. Vallahi ben çok isterim. Hepiniz istersiniz. Herkes ister ki kendi evladı sayesinde bir yer Müslümanlıkla, İslam'la yoğrulsun. Herkes bunu ister. Ama bu isteğin ispatı çocuklarımızı bu yönde teşvik etmeli. Yani bir yerde icazet olduğu zaman icazetleri takip etmeli, çocukları oraya götürmeli, hafızları alimler ziyaret ettirilmeli, hafız olduğu zaman ne olacak, alim olduğu zaman ne olacak, ne kazanacak gibi çocuklarımıza bilgi vermeliyiz. Yoksa sadece dünyalık olarak donattığımızda az önce de söylediğimiz gibi manevi tarafı aç kalırsa ahirette de dünyada da yüzümüzü kızartacak hale gelme tehlikesi var. Ben demiyorum herkes öyle olur ama o tehlike daha büyüktür. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi evlatlarımızla imtihan etmesin. Allah evlatlarımızı öyle yetiştirmeyi nasip etsin ki ahirette Allah'ın huzuruna çıktığımızda Ya Rabbi ben bunun babasıyım, evladım hürmetine beni affeyle diyecek şekilde evlatlar, torunlar yetiştirmeyi Allah bize nasip etsin. Allah-u Teala kıyamete kadar çocuklarımızdan, torunlarımızdan, soyumuzdan bir tane kafir, hain, zalim, fasık çıkartmasın. Cenab-ı Hak kıyamete kadar neslimizi ehli iman, ehli Kur'an, ehli şuur eylesin. Allah-u Teala bizim nesillerimiz sayesinde dünyaya İslam aleminin ittifakını ve İslam aleminin birliğini, dünyaya İslam'ın hakimiyetini nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu içerisinde bulunduğumuz şu mübarek Muharrem-i Şerif ayında peygamberlerin birçok imtihanlardan geçtiği ve bela ve musibetlerden kurtulduğu Aşure günü hürmetine, o peygamberler aleyhimussalatu vesselamlar hürmetine Gazze'mizi bize iade eylesin. Filistin'i Cenab-ı Hak kurtulmaya muvaffak eylesin. Müslümanlar arasında ne kadar ihtilaf varsa cümlesini bertaraf ederek Allah bizi böyle bir binanın tuğlaları gibi birbirine kenetlenen, birbirinden ayrılamayan kavi, sağlam, çelik gibi iman sahibi, ittifak halinde, ittihat halinde müminler olmaya muvaffak eylesin. Allah-u Teala Müslüman alemine, İslam alemine şuur, basiret ve feraset nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malumunuz olduğu üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muharrem ayında oruç tutardı. Özellikle Aşure günü oruç tutmak sünnettir. Fakat Yahudiler Aşure gününde oruç tuttuklarından dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilere muhalefet olsun diye, yani onlara benzememek için Aşure gününü tek başına oruç tutmamıştır ve bir gün önce ya da bir gün sonra oruç tutmuştur. Yani Aşure günü Muharrem-i Şerif'in 10. günü cumartesi olacak. Dolayısıyla ya yarın ve cumartesi, ya cuma cumartesi ya da cumartesi pazar oruç tutmaya gayret edelim. Cuma, cumartesi, pazar tutarsak nurun ala nur olur. Allah-u Teala bizi hem maddi hem manevi kulluk vazifelerimizi yerine getirmeye muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Taşımacılık sektörü, her geçen gün büyüyen ve hızla değişen bir alan. Gerger Taşımacılık olarak biz, bu değişime ayak uydurarak size en güvenilir, hızlı ve ekonomik taşımacılık çözümlerini sunuyoruz. İster bireysel yükleriniz, ister büyük ölçekli ticari yüklerinizi taşıyor olun, her türlü taşımacılık ihtiyacınızda Gerger Taşımacılık ile yanınızdayız.